Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zlap.io'nun ikinci bölümünü çekiyorum. Hemen maçımıza girelim. Şunu seçelim. Pembe kötü oldu. Şunu seçelim bakalım. Kural kaçmış? Sıfır mı? Ne sıfır la? Sıfır. O mu? Oha oha! Yine mi? Evet arkadaşlar, yine bu daha zor olur. 460 nedir la? Dünya rekorunu kıracak adam. Ya ikinciyiz de aramızda o kadar çok var ki fark. Nasıl yapacağım ben? Nasıl yapacağım bunu ya? Bak. Bak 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 bak. La bir yavaş ol. Arkadaşlar, şunu öldürmeye çalışırsak yaparız da bu işi. La. Nasıl yapacağız biz şimdi o işi? Dünyanın en zor işi sanki. Adam ölmez ölmez. Ölünce herkes rahatlayacak arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Ölünce herkes rahatlayacak. Ancak bir sonraki kadar daha fazla. Biraz onun puanı. Baksana adam yüzünü göstermiyor da. Nasıl vuracağız ya? Şöyle şunu öldürsem. Neden? Natix. Natix. Senin adın ne? Fini mi? Lisopain. Funny. Lan birbirinizi öldürdü. Funny. Funny Natix'le Null ve Natix. Lan benim adım Natix değil. Seni öldürdüm. Aa, ne oldu? Za. Aa, beni öldürdü be. Lisopain de beni öldürdü Lisopain. Lisopain. Senden intikamı alacağım lan. Yaklaşıyorum. Beyazla Lisopain'den intikam alıyorum. Kız mısın sen? Kızlar beyaz mı tercih eder? Kızın renkli. Aha. Öldürdük, bunu aldık önce. Lan hayır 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 hayır. Funny. Ay ay ay, of ya, o beni öldürdü o. Adı da o'muş. Nasıl bu kadar puan ulaştım lan? Abi imkansız ya. Bin lan beni nasıl öldürdü bu? Güllesini ki kendim hareket ettirdim. Güllesi bana çarpmış oldu. Şarjımız kaç? Bir şarjımıza bakayım. 76 çok iyi. İnternetimiz az. Aha, double kill. Bu anda fake atarsam Ya nasıl öldüreceğim ben bunu ya? Adam ölmek denedi bilmez. Sen gelme gelme gelme. 400 puandaki kral beni takip ediyor. Hayır hayır yapma. Git lütfen git. Ben seninle dost olmak istiyorum. Sen de benimle dost ol. Kaç olmuş bakayım. Lisopain. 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 Liso. Öldü. Natix. Somis. O adam. Oo, birçok puan bana gitti. Ama o yine beni aldı. 500 olacaksın lan. Olan kesin 500 olacak. Çarptı. Lan senin niye ben lan sen ne 500? Aha 500 oldu. Şimdi şunu öldüreceğim. Bak o nasıl öldüreceksin lan? Dünyanın en iyi oyuncusu. Yenilmenin tadı mı var? Yeter artık, önüme çıkmayın bir. Evet arkadaşlar, işimiz o kadar zor ki. Oo, ben bunu aldım. Kardeşim ölmek istemiyor musun sen? İzin ver de seni öldürelim. Ölmezsen işimiz o kadar zorlaşır ki. Aras ikinci olacak galiba. Evet ikinci. Aras. Aras ikinci. Şöyle. Hayır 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 yapma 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 yapma. Allah belanı. Natix geldim ben oraya. Aha. Geldim öldürdüm. Ha bu beni canımı azaltır. Ay çarpabilirdi ya. Vallahi çok o kadar dünya rekorunu kırar, belki dünya rekorunu kır bilmiştir. Bu adamı öldüremem. Adı sadece o. FM'ye 1107 de öldüremez. Nasıl öldüreceğim lan? Öldüreceğiz biz bunu. Çok zor öldürmesi. Evet sen ah abi isimsiz ölseydi o isimsiz. Ay değmedi. Değemez ki. Değemez ki. Ama niye değmiyor ki? Niye değmiyorsun top? Ben, bu kadar gülle bugünden az daha biraz daha büyük olsa bütün arenanın belki %5'inin en az %10'unu kaplardı ya. Onu demiyorum ki, çok pürüzlü bu telefon ya. Samsung Galaxy eski marka işte. Nasıl bir marka olduğunu unuttum ama çok pürüzlü yüzeyi, kalp yüzeyi, evet yüzeyi orası. Yüzeyi pürüz. Biraz oynamak zor olabilir. Kırıkları var, küçük kırıkları. Eski telefon.
Ne olur ya. Hadi. Nasıl öldüreceğim Lisopain? La bir durun. Of ya. Durduramaz mıyız? Game Tools'un elinden çekiyorum az. Recorder yok orada. Ekran kaydedici yok. Görünmüyor burada. Aha! Aha değişti, Enzo oldu ama bu da yine de çok yüksek bir puanı sahip. Sonunda öldü be. Ama onun çok yüksek puanının bir kısmı için üst düzey bu sefer çok daha Enzo. Öldürürsem onu çok güzel olacak bak. İyi oynayamıyorum ama. Lan bir beni sal. Lan Lisopain. O üzüldü. <laughs> O üzüldü. Lan Lisopain. Lisopain. Bak ikimiz Enzo ve o kaldı sadece bu oyunda. Ha ne oldu? Ha dörde yükseldik. Şimdi ulti kaşıyım şurama. Ha nasıl öldüreceğiz bunu be? Ben nasıl öldüreceğim Enzo? Öldürmek istiyorum ve çok yüksek puanlara ulaşmak istiyorum. Enzo'yu az kalsın öldürmeliydim. Bir gün olsa, bir zaman olsaydı bile. Enzo deal with it diyor. Deal with it yazıyor. En iyisi Enzo'nun yanına gitmeyeyim. Herkes öldürüyor. O. O. M, O. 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 Liso. Lisopain. Lisopain kaldı Lisopain. O chat gibi. Chat diye bu oyuncu hiç hareket edemiyor. Tabletten oynuyordur. Yani çok az kişi kaldı la. 4 kişi aktif yalnızca. Asya yani ben, Enzoy ve o. Aramızdakimizin puanından kat ve çok kat ve kat. 3 büyük olan Enzo var. O'yu öldükten sonra Enzo en 320'ye ulaşmayı başardı. Onu da ben öldüreyim ya. Şimdi. Evet. Hadi.
Hadi. Ay yaz kalmıştı. No. Yüzü orada görünseydi şimdiden puanları toplardık ha. O zaman da tam şenlik olurdu ya. Seni öldüreceğim ben. Tek başıma öldürebilirim. Tek başıma öldürebilirim. Gel ha o. O. O bir sakin ol ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar hiç birinci olamıyorum ya. Üf. Enzo var zaten, nasıl birinci olacağım? Onun puanlarını sürekli toplayarak birinci olur. O eğer oynayamazsa. Bak nasıl yapacağım bunu ya? Enzo, seni öldüreceğim. Ah, aha. Lan 4 tane Enzo oldu, bu ne lan? Oğlum ne oldu lan? Kaç o lan oğlum. Kaç tane Enzo oldu lan birden? Ne oldu oğlum? Aa, dünyanın en garip anı. Enzo geldi ama en sonunda Enzo'lar bitti. Aha yine Allah, yine geldiler. Lan bu Enzo'lar nereden çıktı lan? O ve ara o ne yapacağız lan? O bir yardım et o. O bak öyle boş boş kralın yanında durma, kaç tane Enzo gelmiş bir anda. Abi Enzo troll hack mi yapıyorsunuz lan? Oyunun bug'ını bul. Tekrar gelmeyin kardeşler. Tekrar gelmeyin. Tekrar gelmeyin. Bak ana Enzo ile işimiz var. Ana Enzo yani en iyi, en büyük. Arkadaşlar neyse, bu Enzo'yu çok uzun süre sonra ölmez ya. Lan arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Görüşmek üzere.